Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte facecam'siz. Çünkü iki facecam yapmayı bilmiyoruz. Yasin'le birlikte
Allah ne oluyor bu oyuna? Ha tamam.
Yasin'le birlikte Survivor oynayacağız.
Evet. Şurada niye böyle beyazlık gözüküyor? Ha, tamam güzel. Burada su mu var? Görememişim.
Odun toplayalım gel.
Tamam.
İşte, İstersen ben ondan oynayayım. Çünkü ben o tekstür peki alışığım da sen alışık değilsin.
Biraz. Ya oynarım ben, bekle. Ona domuza domuza bak. Tövbe tövbe.
Nasıl? <laughs> What the time, what is the time?
Şimdi yaşayacak.
Ve bu Survivor'da amacımız ev yapmak.
Ne Allah'ım, daha madenlere gideceğiz, bir şeyler yapacağız.
Ama ev yapacağız ilk. Yani bir yerleri kazıp yapmayacağız.
Ev uğraş Ev uğraşamayız. Maden ilk önce maden yapalım, öyle yapalım.
Hayır, ilk evi yapalım. Sonra gidip odun toplayıp madeni yapalım.
O zaman sen maden ev yapmada uğraşırsın, ben de maden yap.
Sen ev yap. Sende hile var ya, sen ölünce blokların gitmiyor.
Ya oldu canım.
Sen e, blokların gitmiyor.
Biz Survival serisinde iyice bulunacağız.
Yok, ölünce eşyaların gitmiyor ya senin. Onun için diyorum.
Boş ver.
Bana ne, ben gideceğim madene. Ben blok yaptım. Bir sürü.
Tamam ya.
Şimdi kendime bir tane kazma yapayım. Şöyle bir kılıç.
Belki lazım olan eşyaları kullanmalıyız.
Ben lazımları aldım zaten. Kazma aldım. Bir de balta aldım. Bir de kılıç aldım.
Ya
Envanterde zaten başka hiçbir şey lazım olmuyor ki.
şimdi ben bayağı bir tahta yapmam lazım.
Neredesin abi?
Tamam.
Neredesin abi?
Hayır. Ya Allah'ım geliyorum, dur, neredesin sen?
Beynini sikeyim.
Lan ne küfür ediyor? Neredesin lan? Ha geldim geldim.
Hele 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 hele.
Dur ben şimdi tahtadan bir klavye table yapayım.
Bak bak neyim var. Ananı sikeyim.
Ne küfür ediyorsun oğlum, küfür ediyorsun.
Aa, bende de var. <laughs>
Ulan beni niye zorladın? Balta hangisi göremiyorum ki zaten.
Kanka yay yapabilirim. Sen de Allah.
Bu işte yapayım.
Aa şey kanka. Balkabağı. Gel toplayalım.
Bir de kazma yapayım.
Ben bal kabağı topladım.
Sesler için özür dileriz arkadaşlar.
Evet.
Kusurumuza bakmayın.
Kusura bakmayın. Ya. Yasin bir dursana.
Efendim.
Dur önüme gel.
Ne?
Hak.
Tamam ya. O.
Ya hak. <laughs>
Sesler için ses Sesler için özür dileriz.
Çok özür dilerim. Dur bakalım.
Yeğenim ağlıyor.
Yemek lazım. Bunun için bize yemek lazım.
Ya.
Yasin oyunu full zorda zora aldım kanka. Full zorda değilmiş. Full zorda oynayak. Karnın açsa domuzu öldür. Domuzlar.
Domuzum zaten karnım aç benim.
Ben öldürüyorum.
Akşam zombiler çıkabilir. Bu yüzden şey avlamalıyız. İnekler avlamalıyız. Çok sonra ilk önce maden evi yapmalıyız. Evi yapana kadar oho.
Ama evi evi yaparsak güvende oluruz.
Madende daha güvenli olur.
Na, madende yaratıklar sanki çıkmıyor.
Ama mağarada yapmayacağız evi. Böyle kazacağız.
Aa, ben o zaman gel yapalım hemen iki dakika. Ev yapmak kolay. Benim için. At the time. Hileyle mi daha güzel sana göre? Okay.
Bana ya ne vuruyorsun?
<laughs>
Canım yok zaten müdür ya. Karnım aç zaten.
Tamam. Bende yemek var, al. Apple var bende. E, Golden Apple var, al.
Dur yere kazıyorum dur. Bize taş lazım taş.
Golden Apple al, Apple var bende, al.
Tamam dur taş lazım bize dur.
Götüm olabilir mi? Taş kazma yapacaksın değil mi?
Ne taş kalmasın. Nereye geldim la ben?
Bana da yaparsın taş kazma.
Oldu canım ben fırın yapacağım tabii ki de.
E tamam, bana da ka- taş kazma yaparsın. Yaparsın. Ben yap ben yapıyorum ya. Beni sinir etme. Adamın asabını bozmayın. Ahmet J T G M. Sadece o yazılmış.
Ay şuna kaz, şuradan kazma.
Kazma. Kazma. Kanka ya kömür var mı?
Kömürden tahtayla yapacağız. Ben biliyorum nasıl kömür yapacağım.
Kömür al kanka.
Ya dur ya.
Meşale yapmalıyız. Meşale. Mal. Evi yapam, evi göremiyorum.
Survivor serisi oynamıyoruz muyuz biz?
Ha.
İşte tamam böyle hileli oynamayacağız işte.
E tamam meşale yap dedim zaten.
Benim kömürüm var.
E, kömür topla işte, madendesin ama.
Madende değilim ben şu anda.
Neredesin? Götümde misin?
Ha götümden ye. Lan ne yapıyorsun? Niye kapadın da burayı?
Ev, eve girişini düzeltiyorum.
Ha tamam. Sende bayağı tahta vardır değil mi?
Ha?
Dur ben bir tat.
Taş da var, tahta da var. Evin önüne bal kabağı koyayım mı?
Ben yediğim şey bir ta tahta top.
Evin önüne bal kabağı koydum.
Niye koydun ya? Bak bal kabağı ikiz. Ya bana yemek versene ya. Karnım aç benim.
Ha? Bende de yok ya.
Yemek. Bende iki tane et varmış. Ben onları yiyeyim.
Ben de, benim de aç. Onları ben atmıştım.
Ay.
Bir kat daha çekeyim mi üste?
Yok. Dur şurada koyun mu görüyorum? Ya ha iyi şey buldum. Ee, zırh.
Koyayım mı?
Zırh. Yani domuz yani. Gel lan. Yiyeceğim ben seni. Gel karnım aç benim zaten.
Neredesin?
Yemek çıkmadı.
Neredesin? Ha, tamam gördüm. Evden çok uzaklaşma. Ha. Bu evi yapmak zorundayım. Bende taş var, atayım mı? Ben taş kazma yaptım bu arada.
Tamam. Bekle şimdi tahtayla kömür yapacağız bekle.
Tahtayla kömür.
Evet. Görürsün şimdi.
Kanka gel.
Gör.
Gel. Gel.
Tamam dur geliyor.
Taş attım taş. Ocak yaparsın.
Bende dokuz tane şey var. Taş var.
E tamam, ben de üç tane attım.
Arkadaşlar sizle de ilgilenemiyoruz pardon. Ee, o şu kadar yer yeter. Ya iyi yapmışsın, iyi açmışsın. Sağ ol.
Güzel olmuş mu?
İyi açmışsın da birazcık daha şurada açalım.
Kanka açma açma. Yoksa yaratıkların boyuna göre ayarladım. İçeriye.
Ha, tamam bak şimdi. Ben bir tane craft table'dan e, bir ocak yapayım.
Hmm.
Ocak hangisi?
Ha?
Böyle. Hmm.
Ha ocak mı? Ha fırıncı. Fırıncı yazdığına göre.
Tamam. Tamam. Bak şimdi bak.
Ha?
Gördün?
Gece oluyor bu arada.
Gece mi oluyor?
Evet.
Ya daha tahta toplamadık biz.
Kanka ben odunları o şeyi alıp meşaleye çeviriyorum.
Sen tahta yaptın mı? Sen tahta yaptın mı?
Kanka ben bir tane meşale yaptım. Ay altmış dört tane kanka.
Tamam aferin. altmış dört tane niye yaptın?
Ay ay altmış dört tane işte. dört tane.
Aa dur kapıyı kapatmadık dur ya yaratıklar çıkacak. Şöyle dursun.
Işık meşale var kanka. Kapatayım istersen.
Bekle bekle.
Şuradan doğru kapat kanka.
Dur dur dur.
Kanka ya oradan niye kapatıyorsun?
Hı.
Zaten oradan zombi falan giremez. Bal kabağı var.
Pardon vurduğum için benim çok fena karnım acıktı. Bir dakika. Ee, dur bir dakika tamam.
Hileye gireceksin değil mi?
Ha hileye gireceğim. Arkadaşlar karnımız aç. Yanlış olmasın ama bir tane sadece yemek alacağız. Pardon.
Evet.
Yemek almamız lazım yoksa öleceğiz.
Birer birer elma alayım.
Anlamıyorum.
Et şundan. Al, sende tahta varsa chest yapsana. Sandıklarımızı eşyalarımızı koyalım.
Ha?
Dur sana yemek vereyim ben.
O kadar çok odunum yok kanka.
Hmm, tamam al.
Şunun altındaki odun.
Dur lan, karnım aç, karnım aç.
Ay özür özür özür.
Dur bir dakika, ben yemek yemek bitti.
Şunun altındaki odunları alayım.
Oh tamam, elmaya doydum zaten ben de.
Kanka yapamıyorum chest ya. Biraz daha toplamalıyız. Sende var mı?
Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Ha?
Yemek ye.
Yok kanka.
Oh tamam, doydum. Karnım doysun da tamam.
Ben de dayana kadar yedim.
Sen sana biraz daha şey vereyim. Al şunu vereyim sana. Ah, orada.
Bu ne kanka?
Şey yemek.
Ha, pişmiş. Tamam kanka. Ben şimdi buraya yatakhanemizi hazırlayayım güzel.
<coughs> Ben iki tane chest yaptım zaten. Tahtalarım da hepsi bitti.
Dur çık. Ben beş tane var, atayım istersen.
Tamam, ben chest yaptım.
Ana lan. Meşale var mı?
Meşale bende yok ama şey yaptım, chest yaptım. Chest'te koy eşyalar.
Kanka. Ben yatak alanımızı hazırladım.
Bende tahta bitti la.
Bitti. Kanka hiçbir şey göremiyorum.
Kapat lan, kapat lan, zombi gelir, kapat kapat.
Lan kanka. Tamam kapattım lan, tamam.
Ağzına koyayım onu. Oh, zombi sandım onu. Orayı açma yoksa.
Kapattım kanka. Altı da kapattım.
Korkuyorum ben la.
Kanka şöyle yandan doğru yapıyorum bunu. Ha burası benim. Çık. Ha burası benim yatağım. Ben bu tarafta yatacağım. Sen de ha bu tarafta yatacaksın.
La uğurleme uğurleme.
Kanka yatak da alalım ya.
Oldu canım. Onu ben...
Ama sesleri kötü çıkıyor.
Hı. Hep çok şey almaya başladık ya. Bir dakika. Sadece yatak alacağız. Başka.
Arkadaşlar evet bu son, başka bir şey almayacağız. Yasin eşyaları bırakıyor mu?
Bir de eğerlik var. Atın eğerliği var. Sanki eş, eşek var. Yumurt, eşek yumurtası var.
Eşek yok, atım var ama. At yumurtası var ama. Kanka ben tahta kazmamı koydum lazım olur diye. Ben yatağımı koydum. Koyabilirsem. Yanlış yere koydum. Ben yattım.
Tamam belki. Lan.
Benim şarjım bitiyor.
Ah. Kaç dakika oldu video?
on bir. Bu kadar yet. on dört. on dört.
Şarjı mı?
Yok video.
Hı.
Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Şarjın kaç?
Ve bir dahaki videoya görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bekle bekle kapatma.